Sevgili halkım, iyi geceler. Evime hoş geldiniz. Bu akşam uzun zamandır dile getirdiğim, saraya fon oluştur diye defalarca çağrı yaptığım kara kış şartları ve elektrik faturaları ile ilgili bazı ivedi çözümleri sizlerle paylaşacağım. Çok zor zamanlardan geçtiğinizi pekala biliyorum. Sevgili yurttaşlarım, durumun buraya gelmemesi için bu vurdum duymazlara aylarca seslendim. Bu saraylılar temel bir insan hakkı olan haysiyet hakkını ve insana yaraşır bir yaşam hakkını sizlere tanımıyor. Saraylılar zengin hayatın tadını çıkarırken milyonlarca insan dayanılmaz bir şekilde artan yoksulluk ve geçim sıkıntısına tahammül etmek zorunda bırakılıyor. Aylardır bu günlerin kapıda olduğunu her fırsatta söyledim. Her fırsatta kara kış fonu çağrısı yaptım. Adım adım ne yapılması gerektiğini anlattım. Dinlemediler, dinlemediler. Geldik fırtınanın gözüne. Öncelikle neden bütün bunlar başımıza geliyor? Onu bir netleştirmek istiyorum. Sonra da acil önlemleri, kanamayı durduracak adımları açıklayacağım. Tüm bu durumun kökeninde hep aynı hikaye yatıyor. Elektrik özelleştirmelerine bakacak olursanız çok tanıdık isimleri orada da görürsünüz. Beşli çeteyi oraya da soktu Erdoğan. O çete ne yaptı? Soydu süpürdü. Bu soygun biraz uzun hikaye. Ama çok isterlerse onu da anlatırız. Soru şu. Ne yapılıyor bu paralarla? Size son videomda on binlerce trolden söz ettim. Finanse edilen yandaş medyadan bahsettim. Eğitim Vakfı maskeli paralel yapılardan bahsettim. Saraylı hayatından bahsettim. İşte bu paralar sizin cebinizden ödeniyor sevgili halkım. Eskiden de öyleydi ama şimdi tek bir farkla. Artık kasa ekside. Elinizdeki avucunuzdakini artık çok hızlı bir şekilde almak zorundalar. Bundan dolayı bu kadar agresif bir şekilde üstünüze geliyorlar. Tekrar ediyorum. Kasa ekside. Sizden alınması gereken para artık unutmayın, kuru ekmek paranızdır. Peki sonuç? Bakın Isparta günlerce dondu. Elektrik veremediler koca şehre. Bakın orada hangi çetenin var olduğuna.
Bu çeteler altyapıyı kışa hazırlamadıkları gibi Isparta'ya giden yollar da onların olduğu için yolları da açmadılar. Ha bu arada yeni algı hareketlerini de bekleyin sevgili halkım. Sizi soyup soğana çevirirken bir iki algı manipülasyonu adımını da Erdoğan'a attıracaklar bugünlerde. Güya büyük lider Erdoğan müdahale edecek bu gidişata. Bıkmadılar bu algıcılıktan. Neyse, uzatmadan çözümlere geçeyim. Fon için artık çok geç. Ne yazık ki çok geç. Artık hızlıca kan kaybını durduracak önlemler alınmalı. Elektrik faturalarının üzerinde iki çeşit vergi var. %5 elektrik ve hava gazı tüketim vergisi, %18 KDV. Yaza kadar KDV %1 olarak uygulanırsa vatandaşın her 350 liralık faturasında yaklaşık 50 liralık bir avantajı olacak. Buradan saraya seslenmek istiyorum. Derhal ama derhal KDV'yi %1'e indir. Senden bir çözüm beklentimiz yok. Bir daha ifade edeyim. Senden bir çözüm beklentimiz yok. Sen bizi dinle ve kanamayı durdur. Gerisini zaten biz seçim sonrası çözeceğiz. Ayrıca 31 Aralık gecesi bizzat imzaladığın elektrik zammını da geri al. Faturalar 31 Aralık öncesine dönsün. Bu zammı sen yaptın, geri almasını da bileceksin. Bu zulümden vazgeç. Bırak insanlar rahat bir nefes alsın. Bir de pandemide zorda kalınca IBAN vermesini biliyorsun ey Erdoğan. Bu sefer de halk zorda. Halkımıza çağrı yapıyorum. @RT Erdoğan yazın ve IBAN numaranız ile birlikte faturanızı gönderin. Hatta bir de etiket ekleyin. Hashtag sıra sende deyin. Çünkü bu kez sıra kendisinde. Bakalım siz IBAN gönderince beyefendi ne yapacak? Yardımınıza koşacak mı? Son olarak da buradan halkın belediyelerine seslenmek istiyorum. Milletimizle hemhal olmak için başlattığınız askıda fatura hareketinizi bu sefer asgari ücret altında geliri olan ailelerin faturalarına odaklanmak için başlatın. Halkın belediyeleri olarak bu ailelerin yanında olalım. Olalım çünkü olmaz isek Allah korusun ama bu kış açlık ölümleriyle bile karşılaşabiliriz. Bunu önlemek için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bu geceyi şu iki çift söz ile kapatayım. Erdoğan 31 Aralık'ta imzaladığı zamları geri çekinceye kadar ben bugünden itibaren gelecek hiçbir elektrik faturamı ödemeyeceğim. Bu da böyle bilinen.